Merhaba. Çanakkale'nin kömürle vedalaşmasını dört gözle bekliyoruz. Bir yandan da biliyoruz ki kömürden, saldığı ağır metallerden, havamızı, suyumuzu, toprağımızı kirletmesinden tek yakınan biz değiliz. Ekolojik mücadele, iklim krizi derken artık kömür ve kömüre bağlı endüstrinin de sonuna geliyoruz. S G K verilerine göre Türkiye'de kömür ve linyit sektöründe çalışan işçi sayısı iki bin ondan bu yana yüzde on beş azaldı. Yani bu sektörde çalışan binlerce kişi işsiz kaldı. Peki artık gezegenimizi kirleten mevcut çıkarcı ekonomik düzenden iyileştirici, kapsayıcı, eşitlikçi ve sürdürülebilir ekonomik düzene geçişimiz nasıl olacak? Bu sorunun cevabını bulmak için aslında çok uzaklara gitmemize de gerek yok. Komşularımızda bu konuyla ilgili ne olup ne bitiyor gelin hep beraber inceleyelim. Bulgaristan, adil dönüşüm konusunda bize en yakın örnek diyebiliriz. Sürecin henüz çok başında. Bu ülkede Pernik kenti on dokuzuncu yüzyıldan beri linyit kömürünün çıkarıldığı ülkenin en fazla sanayileşmiş bölgesi. Ancak kömür kaynakları azaldığı için bin dokuz yüz seksenlerden itibaren bölgedeki ekonomik faaliyetler hızla düşüyor. Yerel ekonomiyi çeşitlendirecek alternatif yatırımların da olmaması bölgeyi şiddetli bir dönüşüme maruz bırakıyor. Bölgede kömüre bağlı enerji sistemini değiştirmek zorunda olduğu ve yerel ekonominin sürdürülebilir bir yönde değişmesi gerektiği anlaşılınca adil dönüşüm kavramı daha görünür oluyor ve adil dönüşüm stratejileri bakanlık seviyesinde tartışılabilir hale geliyor. Yunanistan'ın ise görülmeye değer bir çabası var. Ülkede iki bin yirmi üç itibariyle tüm linyit projelerinden çıkılması, iki bin yirmi sekizde tamamen fosilsiz bir sistem yapılanması hedefleniyor. Yunanistan'ın bin dokuz yüz ellilerden beri linyit madenciliği yapılan Batı Makedonya bölgesinde Adil Dönüşüm Projesi kapsamında tüm yerel paydaşlar, S T K'lar ve yerel yönetim kurumları bölge için ekonomik geçiş süreci tasarladı. Bu süreçte özellikle yerel yönetim kilit rol oynayacak. Dönüşümün uygulayıcısı olarak kömürün kademeli olarak kaldırılmasında öncülük etmesi gerekiyor. Romanya'da Jiu Vadisi'nde kömüre dayalı bir ekonomiyi desteklemek için her gün yüz binden fazla insan çalışıyordu. Ülke bin dokuz yüz doksanlarda vadideki madencilik faaliyetlerini kapatmaya başladığında alan ölüyor gibiydi. Herkes aynı nakaratı tekrarladı. Biz sadece madenciyiz. Bildiğimiz tek şey bu. Biz buyuz. Madencilik olmadan bu vadi ölecek. Ancak öyle olmadı. Değişim dışarıdan değil, vadinin kendisinden geldi. Burada doğmuş olan sanatçı Ion Barbu, kaderine terk edilmiş bu bölgenin zengin bir kültürel mirası olduğunu biliyordu ve bu potansiyeli kullanmak istedi. Vadideki insanlara yeni bir hayat aşılamak için en iyi kozunu, yani sanatını kullandı. Bölgedeki madencilik mirasını kültürel bir manzaraya dönüştürmek için çabaladı. Yaptığı kentsel sanat eserleri, festivaller gibi her bir faaliyet bölgenin kültürel olarak kalkınmasında önemli bir mihenk taşı oldu. Barbu, Petrila'da Avrupa Kültür Muhidi markası altında yıllık sanat ve müzik festivali olan Badman'i düzenledi.
Ekim iki bin on beşte Petrila madeni kapandığında Barbu, madenin eski pompa istasyonunu renkli grafiti ile onu Pompidou Center olarak etiketleyerek buranın konserlere ve tiyatro etkinliklerine ev sahipliği yapmasına ve müze olarak kullanılmasına olanak sağladı. Kömür karasına bulanmış vadiye renklerini hatırlatan ve buluşturan sadece Ion Barbu olmadı. Vadideki bir başka potansiyeli gören Dana Bates, bölgenin profesyonel bisiklet parkurları için mükemmel olduğunu ve yılın büyük bir bölümünde Avrupa'nın dört bir yanından bisikletçileri çekebileceklerini fark etti. Yerel yönetimin desteğiyle kendisinin inşa ettiği bisiklet parkurlarını Avrupa'nın en büyük macera turizmi platformuna tanıtmaya başladı. Uluslararası bir dağ bisikleti yarışması düzenledi ve etkinlik bölgenin bu yönüyle de tanınmasında başarılı oldu. Avrupa'nın en büyük maden bölgelerinden biri olarak bilinen ve çok uzun yıllar sadece bununla var olabilen bu vadi, kendi içindeki potansiyeli inisiyatif alan ve değişim için harekete geçen insanlarla birlikte başardı. Yıkıcı ekonomik döngülerin aksine topluluk, kültür ve doğayla uyumlu yeni yollar keşfetmek sadece bir vadinin değil, tüm dünyanın kaderini değiştirebilir. Adil dönüşüm. Hemen şimdi.